Selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, başta şu anda musallada bulunan aziz şehidimiz olmak üzere cümle şühedamızın, ahirete göç etmiş olan gazilerimizin ve yakınlarımızın ve siz değerli hazirunun üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu mübarek cuma gününde şehitler kervanına dahil olan değerli şehidimiz komutanımızı şu anda son vazifelerimizden bir tanesi olan vazifemizi yapmak üzere bir araya toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle uzaktan ve yakından teşrif eden hepinizden Allah razı olsun. Yüce Rabbimizin kitabında buyurduğu üzere şehitlere ölüler asla demeyin. Onlar bilakis diridirler diye taltif ettiği, Müslümanlar için ulaşılması gereken en yüce makam olan şehitlik mertebesine şu an itibariyle şehidimiz vatani vazifesini yaparken, bayrağımızı korumak üzere, milletimizi korumak üzere yaparken elim bir kaza sonucu şehadete ermiştir. Rabbim şehadetini makbul eylesin. Başta muhterem anneleri, annemiz olmak üzere kardeşlerinin, yakınlarının, milletimizin, sizin başı sağ olsun.
Değerli kardeşlerim, buraya bu şehidimizin cenazesine iştirak etmekle hal lisanımızla hüsnü şehadette bulunmuş olmaktasınız. Bu vesileyle ahirete taalluk eden haklarınızı şehidimize helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Devletimiz, milletimiz bir ve beraber olsun, kardeşliğimiz daim olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, cenaze namazı için önce niyet ediyoruz. Ondan sonra birinci tekbiri alarak Allahu Ekber diyerek Sübhaneke duasını ve Celle Senâük'le birlikte okuyoruz. İkinci tekbiri alıyor, Allahümme salli ala Muhammedin ve Allahümme barik ala Muhammedin dualarını okuyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin. Şu anda şehidimizin huzurunda yüce dergahına ellerimizi açtık. Dualarımızı, niyazlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi şehidimizin şehadetini makbul ve mübarek eyle. Ya Rabbi geride bıraktıkları emanetlerine sahip çıkabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Başta annesi olmak üzere bir cümle yakınlarına sağlık, afiyet, hayırlı ömürler ve sabırlar ihsan eyle. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden, fitnelerden muhafaza eyle.
Birliğimizi ve dirliğimizi daim eyle. Kardeşliğimizi bozmak isteyen dahili ve harici düşmanlara fırsat verme. Ya Rabbi bizlere hayırları nasip eyle. Şerlerden cümlemizi emin ve muhafaza eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Muhterem kardeşlerim, mümkün mertebe sosyal mesafeye riayet edelim. Allah hepinizden razı olsun.
Atılması maksadıyla kamyondan indirildiği esnada meydana gelen patlamacı sonucu şehit olmuştur. Jandarma Uzman Onbaşı Fatih Manga bekardır. Ruhu şad olsun. Arz ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, şehit kanlarıyla sulanmış bu cennet vatanda, ay yıldızlı bayrağın altında yaşatan, yaratan yüce Rabbimiz. Şu anda huzuruna ellerimizi açtık, dualar ediyoruz. Dualarımızı, niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin rızanı kazanmak için okunmuş olan hatmi şerifleri ve sure-i celileleri indi ilahinde makbul eyle ya Rabbi.